Selam dünya halkları, selam. Ben yıllardır yüreğime evlat acısını yazmıştım. Şimdi de gömleğime yazdırdım. Adana'da, Adana sulama kanallarında gençlik boğulmasın diye. Vallahi önümde geziyorum. Hiç kimse bile okumuyor. Yani gerçekten hayret ediyorum. Sanki Adana'da tek benim yavrum boğulmuş gibicesine. Adana halkın duyarsızlığı beni çok duygulandırıyor. Çok üzülüyorum. Adana o kadar sıcak ki nefes alınmıyor. Gerçekten bu yaşanmıyor. Zamanında çok gençmişik, çocukmuşuk, Adana sıcağını kaldırıyormuşuk. Şimdi hiç dayanılacak halde değil. Sizleri sevgiye, duyarlılığa, dünya halklarını Adana'nın boğulan yarası olan yaraya melhem olmaya çağırıyorum. Saygılarımla.